Aziz vatandaşlarım, bugün Bilim Kurulumuz salgının ilerleyişi, artan vaka sayıları ve aşı programımızı esas alan bir toplantı gerçekleştirdi. Hepinizin bildiği gibi son iki hafta içinde vaka sayılarında çok hızlı bir yükseliş yaşadık.
Son dönemde artan koronavirüs vakaları sonrası Bilim Kurulu, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başkanlığında toplandı. Aşılama programı ve kısıtlamanın konuşulduğu toplantı sonrası Bakan Koca, kameraların karşısına geçerek vatandaşları bilgilendirdi. Bakan Koca'nın Bilim Kurulu sonrası konuşması şöyle.
Vaka sayılarının artış hızı istemesek de yükselme eğiliminde. Bu durum birçok açıdan sorun teşkil ediyor. Bunların ilki aşı programımız toplum bağışıklığı hedefine ulaşamadan yeni bir varyantın baskın hale gelmesi ve aşı ile bağışıklık programımızı sekteye uğratma riski. Birinci doz aşısını olmuş vatandaşlarımız henüz bağışıklık kazanmadan virüsle karşılaştıklarında hastalığa yakalanabiliyorlar. Benzer şekilde iki doz aşı olmuş kişiler için de üzerinden belirli bir süre geçtikten sonra aşıların etkinliği azalıyor ve bu durumda hastalığa yakalanma riski ortaya çıkıyor. Bunlar aşı programının başarıya ulaşmasının önündeki en önemli risk faktörleridir. İkincisi ise salgını aşı ile durdurmaya çalışırken artan vaka sayılarının unutmak istediğimiz, bir daha dönmek istemediğimiz yakın geçmişteki kısıtlamalarla dolu hayatımıza dönmek. Bu vatandaşlarımızı korumak için bir an evvel üçüncü doz aşılarını olmaya davet ediyorum.